Hı.
Eve götürüyorum seni.
Yok hayır, hastaneye gidelim.
Ne oldu? Neren ağrıyor?
Yok, hastane derken Yeşim'in kaldı hastaneye. Onu görmek istiyorum.
Bak şöyle yapalım. Ben seni eve bırakayım. Hastaneden Yeşim'in yanından seni görüntülü ararım.
Ben de geleceğim. Onu görmek istiyorum. Eve gidemem öyle. Oh.
Bu halde yorma kendini, ben hallederim.
Hayır ya. Duramam evde. Kendi gözlerimle görmem lazım. Eğer ona bir şey olursa...
Efsun, senin hatan değildi.
Benim hatamdı. Sen de bal gibi biliyorsun bunu. Boşuna iyi hissettirmeye çalışma beni.
Gerçekten söylüyorum, biliyorum senin hatan değildi.
Dosyayı sen kontrol et dedin. Ameliyata uygun değil mi sen karar ver dedin. Ben o dosyayı düzgün inceleseydim belki de şu an...
Efsun, sence ben kendi hastam konusunda başkasına güvenir miyim? Dosyayı sırf seni uğraştırmak için sana verdim. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın raporları değiştirmiş. Nereden bilebilirdik?
Fark etmez. Benim anlamam lazımdı. Sırf ameliyat olmak için hayatını tehlikeye atacak biriydi o. Belliydi yani. Ben egom yüzünden belki... <laughs>
Ne oldu sana?
Ne oldu?
Hastanede panik atak geçirdin. At binerken kendinde değildin. Bir şey olmuş. Geçmişte bir şey yaralamış seni. Ne oldu?
Ben sadece bir dermatoloğum Emir Bey. En kötü ne olmuş olabilir ki? Ne gelmiş olabilir başıma?
Ben de onu soruyorum işte. Ne oldu?
<laughs> Hiçbir şey olmadı. Hata yapınca canım sıkıldı, sinirlerim bozuldu, o kadar. Burası değil mi? Ay ben sıcağı sıcağına anlamadım da benim her yerim ağrıyor ya.
Gel, yardım edeyim.
Ben yürürüm ya, sağ ol.
Yürü ya. <laughs> Allah Allah.
Binnur.
Ya sen neredesin ya? Ödüm koptu sana bir şey olacak diye.
Boş ver beni. Yeşim'den haber var mı?
Hayati tehlike atlatmış.
Of şükürler olsun. Bir daha benim yüzümden birinin başına bir şey gelse de ben kaldıramazdım Binnur.
İyi iyi, çok iyi. Vallahi çok iyi. Doktor söyledi zaten. Doktor da içeride. Birazdan gelir, iyi haberleri verir. Sen iyisin değil mi gerçekten canım benim?
İyiyim iyiyim. Gerçekten iyiyim. Sağ ol Binnur.
Canım benim ya. Ne oldu? Aa, bu ne ya? Her yerin yaprak olmuş. Ne bu? Aa! Montun yırtılmış. Ne oldu sana?
Attan düştüm de biraz.
İşte öyle Aslı'nın çiftliğine gidersen Binnur burada dururken git sen Aslı'nın peşine. Git git sen.
Binnur, Binnur sen bana tavır mı yapıyorsun? Attan düştüm ben ya. Biraz empati, biraz sempati, biraz vicdan.
Düşenin dostu olmaz derler bilir misin?
<laughs> Hadi güldürme beni bak her yerim ağrıyor. Ay, kaburgalarım kırıldı acaba.
Hastanedeyiz. Bir şey yapalım mı? Bakalım mı? Bir yere baktıralım mı? Bir yere baktıralım mı?
Şaka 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 şaka. Ah.
Durumu stabil mi?
Hayati tehlikesi kalmamış.
Süper. Hemen görelim sonra çıkalım hastaneden.
Merhaba Emir'ciğim, nasılsın?
Ferhat sağ olayım. Yeşim Hanım benim hastam da durumu nasıl?
Tiroid fırtınası teşhisini koyduğun için erken müdahale ettik. O yüzden şu anda durumu da gayet iyi.
Oh, görebilir miyiz?
Şu anda içeride işi var. Çok kısa lütfen.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben stres oldum biraz bir şeyler yiyeyim.
Tamam. Çok korkuttun bizi Yeşim. İyi olmana çok sevindim.
Efsun Hanım tiroidinin yükseldiğini fark etmeseydi şu an ölmüştün. Hem kendini hem beni büyük bir tehlikeye attın. Bu yaptığın affedilir bir şey değil.
<laughs> Tamam Emir. Yeşim Hanım daha yeni kendisine geldi, tamam.
Emir Bey haklı. Ne dese haklı. Daha önce görüştüğüm doktorlar bu nedenle beni ameliyat etmek istemedi. <laughs> Ben de tiroidimin düşmesini beklemek istemedim ve raporları değiştirdim. Çok haklısınız Emir Bey, özür dilerim.
Geçmiş olsun tekrar.
Emir Bey bana hala çok kızgın.
Sen iyileş, toparlan. Tiroidini düzeltelim. Kaldığın ameliyatları da oluruz. Merak etme sen. Ben Emir'le konuşurum.
Efsun Hanım, ben başka ameliyat olmak istemiyorum.
Öyle mi? Beni kandırıp başka doktora gitme sakın.
Tabii ki hayır. Bunların hepsi Ata beni beğensin diyeydi. Ama şimdi görüyorum ki hiçbirine gerek yokmuş.
Ben onu o kadar çok seviyorum ki. 120 kiloyken seviyordum. Şimdi de. Ama anlatamadım. Hiçbir şey gözümde değil. O yanımda olsun yeter.
Sen her halinde güzelsin Yeşim. Bak seni olduğun gibi seven biri de var yanında. Daha ne olsun?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Tamam.
Siz olmasın.
Hiçbir şey yapmadık biz. Tamam. Tekrar geçmiş olsun. Bir şey olursa, bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayın. 7/24.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.